Dostlar merhaba, hoş geldiniz. Karma dil bilgisi soru çözümlerinin yirmi ikincisiyle sizlerle birlikteyim. Şöyle bağırıp çağırmadan, güzel Türkçemizi bozmadan gelin Ö S Y M ayarında on tane soru çözelim. Haydi ben sorularımı çağırıyorum. Sen de beğen tuşuna bas, dersimize başlayalım. Dostlar sorularımız da geldi. Ö S Y M ayarında karma dil bilgisi. Bu soruları ben sizle toplulukta zaten paylaşmıştım. Siz de soruları çözmüş, şu anda cevapları kontrol ediyor olmanız gerekiyordu. Ancak hocam ben soruları göremedim diyenler için bu videonun açıklamalar kısmında ücretsiz P D F mevcuttur. Bilgisayarınıza, tabletinize indirerek benden önce çözüp benimle birlikte çözümlerinizi kontrol edebilirsiniz. Haydi dilerseniz hemen başlayalım. Bu parçada aşağıdakilerden hangisinin örneği yoktur demiş. İsim, bağlaç, eylemsi, edat, zamir. Kemalettin Tuğcu. Evet, bu bir özel isim. Hemen eleyelim. Okurlarına yoksulluğu, yaşamla savaşmayı, acımayı, yardımlaşmayı ve paylaşmayı ve bağlacını gördük. Eleyelim. Paylaşmayı öğretti. <clears throat> Kahramanları hiç yüzüstü, umarsız bırakmadı. Nasıl bırakmadı? Evet, zarf koymamışız zaten. Eserleriyle Tuğcu okurlarına bir bakıma acı aşısı yaptı. Şimdi baktığımız zaman yardımlaşmayı, paylaşmayı, bunların her biri birer eylemsidir. Onun dışında baktığımız zaman edat ve zamir. Zamir göremedik ama yaşamla savaşmayı, neyle savaşmayı? Yaşam ile. Burada ve gelemiyor yerine, eserleriyle derken şurada yine bir ile edatı var. Dolayısıyla bunu da eleyelim. Herhangi bir yerde zamir göremedik dostlar. Dolayısıyla cevabımız E seçeneği olacaktır. Peki geliyorum ikinci soruya. Bu cümle için hangisi söylenemez demiş. Bağımlı sıralı cümledir. Bakalım. Arka arkaya ses getiren filmler çekmiş. Bunların arasına önemli bir su altı belgeseli ekleyerek bu alanda da ustalığını göstermişti. Film çeken kim? O. Ustalığını gösteren kim? Yine o. Özneler ortak. E o zaman virgülle de sıralandığına göre sıralı cümle, özne ortak, bağımlı cümle. Tamam. Yazım yanlışı yapılmıştır. Şurada hemen dikkatimi çekti bakın. Su altı belgeseli. Değerli dostlarım, bu altı, üstü gibi kelimeler somut bir yer bildirirse ayrı yazılır. Su altı belgesel, suyun altından bahsediyoruz. Somut bir yer. Bilinçaltı falan deseydi o zaman bitişik yazılırdı. Dolayısıyla yazım yanlışını da gördük. Hemen eleyelim. Noktalama yanlışı. Allah Allah. Arka arkaya ses getiren filmler çekmiş. Tamam. Bunların arasına önemli bir su altı belgeseli ekleyerek bu alanda da ustalığını göstermişti.
Sıralı cümleyi virgülle ayırmışız. Doğru. Eğer cümlelerin kendine ait virgülü olsaydı noktalı virgül koymamız gerekirdi. Dolayısıyla doğru. Sonuna nokta koymuşuz. O da doğru. Noktalama yanlışı yok. Öznesi gerçek öznedir. Çeken kim? O. Gösteren kim? O. Bu işi bizzat kendisi mi yaptı? Evet. E hocam gizli özne. Olsun. İşi bizzat yapıp yapmadığına bakacağız. İşi bizzat yaptığına göre gerçek öznedir. Dolayısıyla bu da doğru. Yan cümlelerden biri nesne görevindedir. Şimdi çekmiş yüklem, çeken kim? O. Ne çekmiş? Ses getiren filmler nesne. Nesneye bakıyorum, içinde fiilimsi var. E dolayısıyla yan cümledir. Yan cümle nesne görevinde kullanılmış. Bu da doğru. Cevabımız C seçeneği olacak. Peki devam edelim. Aşağıdakilerin hangisinde noktalı virgül bu cümledeki işleviyle kullanılmamıştır? Aman dikkat. Herkes yeni çalışmalarını merakla beklerken o uzunca bir süre sessizliğe gömülmüş, röportaj tekliflerini bile geri çevirmişti derken evet sıralı cümleleri ayırmak için kullanılmış. Niye? Cümlelerden birinin virgülü bulunduğu için. Hangisinde bu görevde değildir? Şimdi aldığı kararlar, yaşadığı pişmanlıklar onu çok üzüyor. Derin bir karamsarlığa çekiyordu. Evet yine sıralı cümleleri ayırmak için kullanmışız. Tamam. Yeni tarzda şiirimiz zevksiz, köksüz, anlaşılmaz bir hal almaya devam ediyordu derken bu sefer özneyi ayırt etmek için noktalı virgüle başvurduk. Niye? Çünkü özneden sonra virgülle sıralanan kelimeler gelmiş. Bu durumda özneden sonra noktalı virgül kullanılır. Eyvallah, yukarıdaki göreviyle değil. Cevabımız B. Diğerlerini kontrol edelim. Kendisine yöneltilen her suçlamayı başarıyla savuşturdu. İftiralara, hakaretlere boyun eğmedi. Evet, sıralı cümleleri ayırmış, tamam. At ölür meydan kalır, yiğit ölür şan kalır. Yine sıralı cümleleri ayırmış. Aruz Türk şiirine uzun süre hakim olmuş. yirminci yüzyıla kadar Türk şairlerince kullanılmıştır. Yine sıralı cümleleri ayırmak için kullanılmış. E dolayısıyla cevabımız B seçeneği olacaktır. Peki bu cümledeki ögelerin dizilişi aşağıdakilerin hangisinde sırasıyla verilmiştir? Tipik bir Ö S Y M sorusu. Geçen hafta ortak bir dostumuzdan yepyeni bir belgesel çekimi için hazırlıklara başladığını işittim. İşittim yüklem. İşiten kim? Ben. Ne zaman işittim? Geçen hafta işittim. Şuna bir Z T diyelim. Tamam. Kimden işittim? Ortak bir dostumuzdan. Şuna da D T diyelim. Yani dolaylı tümleç. Peki ne işittim? Yepyeni bir belgesel çekimi için hazırlıklara başladığını belirtili nesne. Çünkü sonunda belirtme hali eki var. Hali eki var bakın. E dolayısıyla zarf tümleci, dolaylı tümleç, belirtili nesne yüklem olacak. Baktığımız zaman A seçeneğinde görüyoruz. Cevabımız da Adana olmalıdır. Peki geliyorum beşinci soruya. Bu cümlede aşağıdakilerden hangisinin örneği yoktur? Oo, duyan gelmiş. Bütün ses olayları var. Hece düşmesi, ünsüz yumuşaması, kaynaştırma, ünsüz düşmesi, ünsüz benzeşmesi. Şimdi Uyku esnasında derken uyku kelimesinin kökü nedir hocam? Uyumak değil mi? Uyumaktan uyku, uyku. Şurada hemen ünlü düşmesini yani hece düşmesini gördük. Peki devam edelim. Esnasında solunum sıklığı derken sıklık, sıklığı ne gördük? Ünsüz yumuşaması. Hemen eleyelim. Ve kalp atış hızının düşmesi, düşmesi, S kaynaştırma harfini de gördük. İki ünlüyü yan yana getirmemek için bak ünlüyle bitmiş kelime, ünlüyle başlayan bir ek alıyor. Araya S harfini koymuşuz. Eyvallah. Benzeşme düşme, vücuda pompalanan kan basıncını azalttığından derken bak şurada bir sıfat fiil eki var. Yer mi Anadolu çocuğu? Yemez. Dık ekinde bakın şey D T'ye dönüşmüş. Dolayısıyla ünsüz benzeşmesini de yakaladık. Herhangi bir yerde ünsüz düşmesi yok. Cevabımız D seçeneği olmalıdır. Peki aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı yoktur? En tehlikeli sorular. Haydi bakalım. Keçi ve deve liflerinden iplik üretilip tekstil sanayisinde, buraya kadar bir şey yok, kullanılmasına rağmen pek çoğumuz, dostlar unutmayın, pek çok ayrı, birçok bitişik. Bunlar birbirinin zıttıdır. Pek çok ayrı, birçok bitişik, birbirinin zıttı. Unutma. Pek çok, evet burada yazım yanlışı var. Geçelim. Keçilerin ve develerin liflerinin iplik malzemesi olarak tekstil sanayisinde az çok tercih edilmesi, İkilemeler ayrı yazılır. Evet şurada da yanlışlık gördük. Hemen eleyelim. Yaygın olarak yünün yalnızca koyundan üretildiğini düşünsek de tamam, fiillerden sonra gelen ki'ler, d'ler ayrı yazılır. Keçiler ve develerden elde edilen liflerin geçmişten bugüne tekstil ürünlerinde ektir tamam kullanıldığını biliyoruz. Burada bir şey göremedik. Sen bir dur bakalım. Tekstil sanayisinde keçi ve develerden elde edilen yünler de kullanılmasına karşın, yünler de dahi tamam, karşın birçoğumuz ne demiştik biraz önce? Birçok bitişik yazılır. Birçoğumuz iplik gibi falan devam etmiş. Keçilerin ve develerin liflerinin de iplik malzemesi olarak tekstil endüstrisinde ah bir konuşabilsem kullanıldığını göz ardı ediyor. Göz ardı nasıl yazılır? Ayrı yazılır hocam. Şunu da eledik. Evet cevabımız C seçeneği olmalıdır. Peki geliyorum yedinci soruya. Bu cümlenin öznesinde aşağıdakilerden hangisi yoktur? Kurban olduklarım. Öznesinde diyor. Aman aman dikkat. Öznede bulacaksın. Onun için hemen özneyi bir bulalım. Modern şehir hayatının gün içerisinde onlarca kişiyle iletişime geçmeyi zorunlu kılan ve kişileri binlerce mesaja maruz bırakan yapısı, İnsana daha önce deneyimlediği bir uyum sürecini dayatıyor. Dayatıyor yüklem. Dayatan ney? Modern şehir hayatının gün içerisinde onlarca kişiyle iletişime geçmeyi zorunlu kılan ve kişileri binlerce mesaja maruz bırakan yapısı. Allah Allah. Evet, özne bu. Şimdi bu öznenin içinde ne var ne yok ona bakacağız. Kalemi bir değiştireyim. Zincirleme isim tamlaması. Şimdi şehir hayatının gün içerisinde onlarca kişiyle iletişime geçmeyi zorunlu kılan yapısı. Bak, şehir hayatı belirtisiz, şehir hayatının yapısı oldu sana zincirleme. Araya da bir sürü sözcük girmiş, hiç önemli değil. Peki sıfat tamlaması nasıl yapı? Zorunlu bırakan yapı. Burası sıfat tamlaması olur. Fiilden türemiş fiil. Fiilden türemiş fiil. Bir kere fiil yok burada. Fiilimsiler var. Sen bir dur. Ortaç yani sıfat fiil. E şurada zorunlu kılan diye bir en an sıfat fiili gördük. Bırakan yapısı diye bir en an sıfat fiil gördük. Evet. Belirtme hal eki. Peki şehir hayatı derken bu iyelik ekidir. Gün içerisi, onun içerisi yine iyelik ekidir. Onlarca kişiyle iletişime geçmeyi zorunlu kılan. Ha bak, neyi zorunlu kılan? Geçmeyi yan cümleye sordum. Yan cümlenin belirtili nesnesi durumunda şurada bir belirtme hali eki var. Fiilden türemiş fiil yok. Dayamak, dayatmak. Evet, cümlede var. Şurada fiilden türemiş fiil var ama biz öznede arıyoruz dostlarım. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği olmalıdır. Peki geliyorum sekizinci soruya. Bu parçada numaralanmış cümlelerle ilgili hangisi söylenemez? Birinci cümlede hem edat hem bağlaç vardır. Geçmişten bugüne uçaklara yıldırımlar kadar edatı bulduk. Türbülanslar da D da bağlacını bulduk. Ciddi hasarlar verir. Evet. İkinci cümlede bağ fiil yani zarf fiil zaman anlamı katmıştır. Uçaklar genellikle tırmanır veya alçalırken yıldırım çarpmasına maruz kalırlar. Ne zaman maruz kalırlar? Alçalırken. Evet, zaman anlamı katmış. Üçüncü cümlede birleşik fiil vardır. Hadi bakalım. Yıldırım ilk olarak uçağın burun veya kanat ucu gibi sivri bir kısmına temas eder. Temas etmek isim artı yardımcı eylem. Evet, birleşik fiilde bulduk. Dördüncü cümlede işin kim tarafından yapıldığı belli değildir. Yani yani hocam çatısı edilgendir demek istiyor. E bakalım. Temasın gerçekleştiği noktada havadaki moleküllerin iyonlaşması nedeniyle oluşan bir parlama görülür. Görülür. Başkaları tarafından görülür diyebildim mi? Evet diyebildim. Bunu diyebiliyorsam sözde özne vardır. Sözde özne varsa edilgen çatılı fiildir. Dolayısıyla bu da doğru. Beşinci cümle bağımlı sıralı cümledir. Haydi bakalım.
Ardından elektrik yüklü parçacıklar iletken dış yüzey boyunca ilerler ve uçağın bütünlüğüne zarar vermeden kuyruk gibi bir başka sivri kısımdan gökyüzüne dağılır. iki. Evet, burada iki tane cümle arka arkaya sıralanmış. Ama noktalama işaretleriyle değil, bağlaçla sıralanmış. Dolayısıyla bu bir sıralı cümle olmaz. Olsa olsa bağlı cümle olur. Dolayısıyla cevabımız da E seçeneği olmalıdır. Peki geliyorum dokuzuncu soruya. Bu parçada numaralanmış sözcüklerden hangisinin kökü diğerlerinden farklıdır? Yani isim kök, fiil kök olayına bakacağız. E haydi bakalım. Yazı çoğu zaman içimizde. Evet, bunun kökü iç. İçmek değil, sesteş bir köktür, dikkat et. İç, isim olandır bu. Çünkü kelimenin tamamıyla onun ilgisi var. Devam edelim. Taşıdığımız olağanüstü duygu ve düşüncelerin, bunun kökü düş. Düşmek değil, bak dikkat et, yine sesteş kök. Düşmek fiiliyle düşüncenin bir alakası yok. Ama düş, hayal, evet, isim olanın alakası var. Dolayısıyla bu isim köktür. Düşüncelerin soluk ve eksik. Ha bak, bunun da kökü sesteş. Bir sol var, bir de solmak var. Soluk ve eksik derken bunun kökü sol değil, solmak fiilidir. Dolayısıyla fiil kök. Yansımasından yine sesteş bir kök. Yanmak, alev almak değil bu. Yan, bir şeyin yanı, yansımak. Tamam. Dolayısıyla <clears throat> yine isim kök diyeceğiz. Başka bir şey değildir. Bu yansıma karmaşık ve çok katmanlı, kat, katmak. Bak yine sesteş bir kök ama katmakla alakası yok. Katla alakası var. Katmanlı yani isim kök, kat. Dolayısıyla solmak fiilini alacağız. Cevabımız da C seçeneği olacaktır. Peki geliyorum onuncu soruya. Bu parçada numaralanmış sözcükler yapısı bakımından eşleştirilirse hangisi dışarıda kalır demiş. Yapı deyince basit mi, türemiş mi, birleşik mi? Buna bakacağız. Şimdi plastik üretiliyor, üretiliyor. Bunun kökü üremek. Üremekten üretmek, üretmekten üretilmek. Evet, bu kelime türemiş bir kelimedir. Yapım ekleri almış. Geri dönüşümü sağlanamayan. Hocam hemen olumlu yap, hemen olumlu yap. Sağlanabilmek, sağlanmak, bilmek. Ha, burada iki tane kelime birleşmiş, birleşik, kurallı birleşik. Ama sonra fiilimsi olmuş, o ayrı mesele ama birleşik yapılı. Peki ne diyor? Büyük bir miktarda atığın denizleri doldurması. Atık. Atık kelimesi atmak fiilinden gelir. Atmaktan atık. Evet, bu da türemiş olur. Denizleri, deniz, denizler, denizleri var mı yapım eki? Göremedik. Bunun yapısı da basit olur. Peki veya plastikleri, kökümüz plastik, plastikleri var mı yapım eki? Göremedik. Dolayısıyla bu da basit olacak. E basitleri eşleyelim. Türemişleri eşleyelim. Birleşik dışarıda kalsın. Cevabımız da B seçeneği olsun. Evet dostlar, teşekkür ediyorum buraya kadar izlediğiniz ve dahi destekleriniz için. Destekleriniz çok önemli. Sağ olun, var olun dostlarım.
En güzel üniversiteler sizlerin olsun. Gözlerinizden öperim. Hoşça kalın.